Sen gelme dayı, sen gelme. Sen gel dayı, sen gelme. Öyle bir şey yok. Dayı.
Arkadaşlar teröristler yakalandı.
Bu adam ölecek.
Hocalı'nın girişinde yakalandı arkadaşlar. Hocalı yakarken.
Hadi Arazöz gel.
Yolu açın. Bıçak. Yol açın.
İleri ileri araba çekin, jandarma geçmeyecek dayı. Bu adam ölecek.
Dur lan. Dozer geçecek, kepçe geçecek. Kaç oradan. Ya. Oğlum grader geçecek, kepçe geçecek. Evimiz yanıyor lan orada.
Tam öyle bıçak soktu.
Tamam lan geçin oraya. Siktir git.
Soktu böyle.
Grader geliyor manyak, yol açsana. Yok bıçaklamışlar. Arkadaşlar teröristler Hocalı'nın girişinde yakalandı. Hocalı'nın girişinde yakalandı arkadaşlar. Dayı emi yolu bir açalım. İtfaiye geliyor. Aşağı mahalle ev yanacak ev. Haberim var. İtfaiye geliyor. Ev yanıyor sizin ev. Süleyman siktir git be.
Jandarma şans oluyor.
Yol aç, yol aç. İtfaiye geliyor, yol aç.
Öyle gel.
Yol aç.
İtfaiye geliyor aç.
İtfa Abi aşağı mahalle yandı, itfaiye bir gelsin.
Şöyle bir aşağı inin, bir bıçağı bulun ya. Aşağı inin, bıçağı bulun ya.
Bıçağı nereye attı Şaban?
Buraya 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 buraya.
Y- yan.